Rumble gelmez. Çünkü Veigar Elise var. Bir A P daha almayalım yani. Değil mi? Babak Aatrox'ta fena bir build var dedin. Iceborne Black Cleaver'sa banlarım seni Badman. Ha? Ona diyorsan fena bir build var elimde, banlarım seni. <laughs> Aa, char'da Kled yok la. Benim bu char'a bir Kled almam lazım. Abi ben ne oynayacağım Olaf'a karşı ya? Var mı Olaf'a karşı pick chat? A D. Gnar mı? Warwick olmaz abi. Warwick ne, şaşırma. Gnar da olmazdı da işte sizin hatırınızı aldım. Shenmen dedik. Aa, Trundle yok yok, char'da yok. Ya abi Gnar leş pick ne, sen salak mısın ya? Abi ya boşuna yazıyorsunuz. Yok onu al bunu al. Abi ben kazanmayı oynuyorum abicim ya. Yani hani benim de değil açıkçası, anladın mı? Ya ben abi win'i alabileceğim pick'imi alırım. Bak top üç U F O şarkın. bir Dream, iki Scheiße Volke Party, üç Handgelenk. Handgelenk efsane bir parça abi ya. Baba Gnar ya. Baba Gnar. Ya ama güzel bir intlerin vibe'ı var yani. Peki Doran Blade mi? Ya botla şeyi alsam troll mü olur ya? Doran Shield'ı da aldık, hadi bakalım. Ya abi Gnar alacak bir şeyi bulamadım. Kur'an çarpsın. Kled alacaktım. Char'da Kled yok. Kled Olaf'a karşı iyi diyorlar. Ama Char'da şey yok. Kled yokmuş. İşte bu oyundan sonra bir Kled alayım ben. Yalnız Olaf oradan bana Q'yu atıp bir anda Ghost'u basıp koşarsa ne makara olur ha. Babak Fio da iyi, Fio alaydın. Eee, Ignite Fiora olabilirdi. Ya çok o da yani yüzde elli elli biliyor musun hani yüzde yüz sana Fiora dövüyor diyemem misal. Öldü de ölürsen yiyorsun. Ben bu adama yardım edeyim bence. Ya Gnar safe pick abi, hem iyi koyun ya, sıçmayalım yani, anladın mı? Muti'nin yeni şarkıyı dinledim abi. Ama release gecesinde Allame'ninkini çok beğendim. En çok Allame'ninkini beğendim. İyi, Olaf direkt lane'e gitti. Level birde çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Ya ben bu matchup'ta eşit gitsem bile bizim için kafi yani. Anladın mı? Lane'i böyle ortada tutup eşit gidip teleport play. Böyle güzel ultiler. Hani onları eğimlemem lazım benim. Daha da fazla lose almak istemiyorum açıkçası. Çok ileri gittim. Ah, o da kaçtı. İkinci E almayı düşünüyorum. Aslında dur bakalım, duruma göre değişiriz ya.
Ben E'mi alayım da. Ne olur ne olmaz. Ya böyle chill oynarsam lane'i güzel. Çünkü şu da olabilir birazdan. Hani Gragas bot side başladı muhtemelen chatim. Hani ilk gank'i de ben yiyebilirim ya. O yüzden böyle aşırı bir agresifliğe benim şu an burada ihtiyacım yok. Evet, biraz da minyon alabilsek harika olur. Burada benim chill'lemeye devam etmem lazım. Hadi be yavrum. Tamam. Fena trade değil. Şu an ben mesela dive yiyecek olabilirim biliyor musunuz? Yok, yemeyeceğiz. Bu adam resetleyip gitmek isteyecek herhalde. Hala onun W'su da var. Şu adam çalıda. Ananı. Sen abarttın Elis. Ben çok büyük bir aptalım ya. Çok güzel oynayıp nasıl devamında böyle sıçabildim anlamadım ya. Tamam, yapacak bir şey yok yani. Demoralize olmamam lazım. Abi o kadar. Bari direkt ölseydim, anladın mı? O da okey yani. Direkt ölsem o da okeydi. Olaf sanki bir de hiçbir şeyi kullanmadı. O kill de Olaf'ta kaldı. Bir canı kaldı herifin ya. Neyse. Demoralize olmamam lazım chat. Geriden gelmesini bilmemiz lazım. That's fine diyoruz. O adam ninja tabiyle geldi ha. Aslında var ya. Elis şuna bir gelse. Lan adamın çünkü şey... Benim bu lane'i resetlemem lazım ama ya. Neyse, ulti kullanırız. Aynen öyle bir şey lazım. Ben hemen base'e basacağım. Ulan Rumble oynamışım ya bir de en son ödüm bokuma karıştı ulti şeyi çıkınca. Hemen bir base alacağım. Ben de ninja tabimi alacağım. Şu potu da satayım. Tamam, şimdi biraz daha bence rahat ettiğimiz seviyelerdeyiz. Ama ninja tabi aldığım için canım az olacak. Hani can barım az olacak. Poke yersem dive yerim demek, anladın mı? Lane'i pushlamak için attım ultiyi. Zaten bak ultim bir dakika. Hani daha Mega Gnar'a dönüşeceğim de falan zaten ultiyle pek işim olmayacak. Yani wave'i pushlamam benim için daha optimal ama R soru işareti yazanlar bronz. O adamın hala muhtemelen Ghost'u flash'ı duruyor. Ya flash'ı durmuyor da Ghost'u duruyor sanki hala.
Helal. Wave bak yavaş yavaş şu an wave benim üstüme geliyor. Yani şuralarda benim yakalanmama hiç gerek yok chat. Bak hep A P M yap, hep böyle dola şey sağ sol yapmaya çalışıyorum. Sokakları dar, avradının fulağına Fuat fısıldar. Ölmem herhalde de. Biraz daha pokladım salağa. Şöyle adamdan korkuyormuş gibi yapacağım chat. Hani Elis, Elis'ten korkutmayayım diye herifi. Şimdi mesela ileriye doğru yürüyeceğim. Adam kukunu atamazsa. Tamam. Bilerek öyle geri gittim ki hani adam şey sansın. Aa tamam bu benden korkuyor. Hani adama orada bir ufak bir tecrübemsi şey yaptım. Psikolojik bir baskı yaptım fark ettiyseniz. Bu da bize yaradı. Anladın mı? Tecrübe diyoruz yani biz buna chatim. Siz ne dersiniz ben onu bilemem ama ben buna tecrübe derim yani. Kendimi övme seviyem peki. Tamam, güzel de bir tane de resetimi aldım. Bin gold'um da var. Şimdi aa, plate'i de alabilirdim ama bu güzel reseti kaçırmak istemedim. Ha, Herald'ı almayayım diyorsun ha sen. Bravo bot lane. Panky the Weak Side Police. Gnar ya bizim çocuk bu oğlum. Severiz hani keratayı, anladın mı? Bizim çocuk bu oğlum. Abi plaka alsaydım be. Arabaya mı bir plaka alsaydık? Her gün B U A T Y. Ne anlatıyorsun bu oğlum? Arabaya bir pla- plaka alsaydık keşke ya. Şu an adamın ghost'u yok. Ama Mega Gnar barım da çok azken hani dönüşemeden bir ölme şeyim olabilir. Mesela şu baltayı şöyle atınca adam biraz daha yakınlaşabilirim bence. Bir daha geldi baltası. Bir daha geldi baltası. Biraz daha ayık oynuyoruz şimdi tekrar. Böyle bir Q atarsam adama güzel bir damage bırakacağım enayiye de. Gragas burada. Hemen bir potumu içtim. Ah be oğlum Uğur, ne mal adamsın. Şu çalıya kafa atmak istemiyorum. Adam beni burada da bekliyor olabilir chat. Adamın muhtemelen ghost'u geldi arkadaşlar. W'su yok. Bir o Q'yu atınca biraz daha böyle bir agresifleşebilirim. Gragas muhtemelen bende chat.
Ölmeyecek. Ölmeyecek. Hiç boşuna kovalamayayım. Onun yerine kuleye vuralım. Flash'ı birazcık böyle korkak attım. Aslında atmasam korktum ama adamdan açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Böyle bir plate alırsam yine güzel bir win olmuş olur bizim için. Çünkü benim daha hala hazırda T P'm de var. Güzel. Bence ölerek başladıktan sonra bu matchup'ı gene de iyi oynadığımı düşünüyorum. Ee, şu an T P'mi tutabilirim. T P'mi tutmak istiyorum. Çünkü e, bir lane swap yapmamız gerekebilir. Yap, ya, muhtemelen yapmayacağız ama yine de tutayım. Çünkü birazdan dakika on dört olacak. Hem bir plate aldık. Gerçi o da şimdi bir geri dönüş plate'i alacak. Şu an burada E'm yokken de biraz dikkatli olmam lazım. Şu an ben yine dikkatli olmam lazım. Flash'ım da yok ya chatim. Adam hem flash hem ghost kullandı değil mi chat? Mega Gnar'ım yani yokken çok dikkatli olmam lazım chat. Bir daha adam. Adamın Q'su geldiğinde dikkatli olmam lazım. Güzel. Tutmadı ulti. Oyna onu, oyna onu. Okey. Yine adamın ama Q'larını güzel dodge'ladım fark ettiyseniz. Böyle bir şey lazımdı ya. Süper. Trinity'm de bitti. Thank you honey. I'dan oya. Ben denedik, tutmadı ulti ama devamını bence iyi oynadım. Xayah neye öldü? Gnar'a Trinity metama. Aynen. Başka alınacak bir şey yok ya Gnar'a. Mekanikler bomba iyi ya. A P M'imin ne kadar yüksek olduğunu fark etmen lazım Dopex. Olaf'tan Q'yu yemedim fark ettiysen. Yani E'm olsa var ya dalarım bu adamlara. Beklemediği anda, beklemediği bir mermiyle, beklemediği taşla kafasını yardım pezevengin. Adam dedi ki mesela, ulan dedi bu Gnar kim hani? Adam şu an o tribe girmiş olabilir yani. Ah, Herald kuleye vursa var ya. Aa, Olaf ne yapıyor? Keşke bıraksalar da bitirsek ya. Ha, çıkalım, bunlar çünkü tutacak gibi bu oyunu. Bence biz burayı oynadık ya.
Aa, büyük minyonu atmadım. T P de gene biter herhalde. Bitecek mi? Bitmeyecek. Akali doğdu, Yuumi doğdu. Bitecek mi? Adamlar bıraktı herhalde, bitti. Bitti bitti. Oh be, harika ya. Abi güzel oyun ya. Vallahi güzel oyun ya. Güzel oyun be abi. Ya bak Rox mu oynasam ya size? Öyle iyi abi, seviyorum. Bu oyununu seviyorum, seviyor, seviyor. Seviyor ve bayılıyorum bu oyuna. Vallahi lüli yani. Artı yirmi yedimizi aldık. Bak S X'i tık tık play again. Bir tane Kled alalım ki böyle çocuğu o laflar geldi mi Kled'le bacısım, yalan mı? Baba ağır gelmiyor mu tecrübe? Abi benim niye bu kadar kilolu olduğumu, ben sence niye bu kadar kiloluyum? Niye? Bu kadar tecrübe hani nereye sığsın, anladın mı? Yani bu tecrübenin bir yere sığması lazım abi. Hani bu tecrübenin bir yerlere böyle monte olması lazım.